Merhaba Cryptonews izleyicileri. Eylül ayının son günlerine yaklaştığımız bugün de bu videomuzda sizlere kripto piyasasında incelemeniz, takip etmeniz gereken birkaç önemli projeden bahsedeceğiz. Kripto piyasası biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir toparlanma göstermişti. Bu toparlanmanın başını çeken iki önemli proje vardı. Bunlardan birisi Solana ve diğeri de Toncoin oldu. Toncoin ve Solana aslında geçtiğimiz hafta önemli ölçüde yükselişler kaydetti. Biraz Solana'dan aslında bahsetmeyi daha çok istiyorum çünkü yatırımcılarını en çok rahatlatan proje Sol oldu ve fiyat hareketlerine baktığımızda gerçekten geçtiğimiz haftayı önemli bir yükselişle geçirdiğini net bir şekilde görüyoruz. Evet, Solana'yı biraz değerlendirelim. Solana'yı tercih eden yatırımcıların tercih sebebi ne olabilir diye merak ettik ve aslında altında nasıl bir neden yattığını görmek istedik. Altında şöyle bir sebep yatıyor. Birincisi, Ethereum'a rakip olabilecek bir token. Yani nedir bunun Türkçesi? Yatırımcılar Solana'yı Ethereum'dan sonra en güçlü token olarak görüyor ve o nedenle Solana'yı seçiyor. Tabii bunun arkasında bir başka neden daha var. O da Solana'nın ölçeklenebilir olması, hızla büyüyen bir ekosisteminin olması ve aslında bu iki neden geliştiricilerin ve yatırımcıların oldukça ilgisini çeken sebeplerin başında geliyor. Ama bu ilgi tutarlı bir yukarı yönlü ivmeye dönüştü mü? Hayır, değil. Geçtiğimiz hafta yükseliş gösterse de grafikte gördüğümüz gibi Sol'un değerinin son 7 günlük grafiğinde yükseliş olsa bile bu yükselişin %13 olduğunu görüyoruz. Bu yükselişe baktığımızda da acaba işler yavaş yavaş değişiyor mu sorusunu akıllara getiriyor Solana bu haftanın grafiğine baktığımızda. Bu videonun çekildiği sırada Sol, Eylül ayının ilk haftasında fiyatın zorlandığı 20 dolar seviyesinin hemen üstünde seyrediyordu. Açık söylemek gerekirse Solana'yı takibe almaya ve incelemeye değer bir token olarak görebilirsiniz. Ben şahsen görüyorum. Peki yatırımcılar bu hafta başka hangi kriptoları izlemeli, hangisini takip etmeli? Diğer projelere bir göz atalım. Solana tabii ki bu hafta umut vaat eden tek kripto para birimi değil. Önümüzdeki günlerde büyük hamleler yapabilecek farklı tokenlar var. Bunlardan birisi Wall Street Memes. Telegram topluluğuna baktık. Pek çok kişi önemli bir fiyat artışı için beklemeye geçmiş. Bu token'ın ön satışından sonra yükselebileceğine inanarak listelemeyi bekliyor birçok kullanıcı. Bu ön satışlarda daha önce neleri görmüştük? Tarih bize, daha doğrusu yakın geçmiş bize neleri göstermişti? Onlara bir göz attığımızda mesela BTC20'yi takip etmiştik. Daha öncesinde sizlere BTC20 ile ilgili de ön satış ile ilgili de bilgilendirici videolar hazırlamıştık. BTC20 merkezi olmayan borsalarda piyasaya sürüldüğü andan itibaren Birkaç saat içinde %500'leri görmüştü ve hatta %500'lerin üzerinde önemli artışlar göstermişti ve yatırımcılarına çok kısa sürede çok yüksek kar elde etme fırsatı sunmuştu. O token'dan da ön satış sürecinde birçok kez videolarımızda bahsetmiştik hatırlarsanız. BTC20'de analizlerimizde bizi yanıltmayan bir ön satış süreci yaşamıştı. BTC20'nin ön satışında peki bu kadar topluluk desteği, sosyal medya gücü vesaire, hani bu tip faktörler açıkçası karşımıza çıkmamıştı. Yani BTC20 öne çıkaran özelliğin en başında Bitcoin'in bir kopyası olması ve aynı tarzda çalışıyor olması dikkat çeken bir unsurdu. WSM Token'ın arkasında büyük bir topluluk desteği var. Sosyal medya gücü var ve inanılmaz bir takipçi kitlesi var. En önemlisi de teknoloji meraklılarının, özellikle de kripto meraklılarının yakından takip ettiği ve her hareketini, her tweetini ve her sözünü çok dikkatle dinlediği bir isim Elon Musk var. Elon Musk Twitter'da aynı Dogecoin'de olduğu gibi birkaç kez WSM token'la etkileşime geçti ve bu token'la ilgili, bu projeyle ilgili çeşitli tweetler attı. Bu tabii ki yatırımcıların yönünü WSM token'a çevirdi. Twitter'dan bahsettik zaten. Hani Twitter'daki takipçi kitlesine baktığımızda hemen bir bakalım, 300 bine yakın bir takipçi kitlesi var WSM'in. Yani bu Twitter gücü, aynı zamanda Elon Musk'ın sürekli WSM token'ı işaret etmiş olması her geçen gün WSM'e olan ilginin artmasına neden oluyor ve ön satış sürecinde de epey etkilemiş görünüyor bu hareketler Wall Street Memes token'ı. Ki zaten şu anda ana sayfasına baktığımızda 355 bin WSM token stake edilmiş görünüyor. 25 milyon dolardan fazla da satış gerçekleşmiş görünüyor. WSM token'ın fiyatına baktığımızda ise 0.0337 dolar ve bu fiyat 5 gün sonra artık değişmiş olacak. Kısacası token artık önümüzdeki hafta seyri izlenecek ve dikkatle gözlemlenecek bir token olarak meme coin yatırımcılarının en fazla ilgi gösterdiği proje diyebiliriz. Bu projeyi takip etmek ve incelemek isteyenlerse yorumlar kısmımızda ve açıklama kısmımızda yer alan linklere tıklayarak projeyi detaylı bir şekilde inceleyebilir. Gelelim son inceleyeceğimiz projeye, Bitcoin BSC. Bu projenin de ön satış süreci devam ediyor. Biraz daha zaman var. BTC BSC ile ilgili daha önce birkaç inceleme videosu yayınlamıştık. Eğer takip ettiyseniz bu projenin potansiyelini, Bitcoin'in kopyası olması nedeniyle ona olan benzerliklerini ve Bitcoin ile benzerlikler gösteren bir altyapı kullandığını göz önünde bulundurarak bu projeyi incelemiş olabilirsiniz. Ayrıca diğer avantajı da var tabii ki, o da fiyatı 0.99 dolardan satışa sunuluyor BTC BSC ve küçük ölçekli yatırımcılar, yatırımlar için ideal bir rakam olarak dikkat çekiyor.
Bitcoin BSC başarılı bir ön satış aşamasının tam ortasında yer alıyor. Hatta ortasını biraz daha geçti. White paper'ına göre ise btcbsc tokenlarının toplam arzı Bitcoin'in dolaşımı ile eşleşecek şekilde 21 milyonla sınırlandırılmış. Devam eden ön satış sırasında bu tokenlardan 6.1 milyonu erken yatırımcılar için ayrılmış durumda. Şu anda 3,5 milyon doların üzerinde bir rakama ulaştılar ve alt limit olan 3 milyon 960 bin dolara da her geçen gün hızla yükseliyorlar. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Şöyle bir şey var. Örneğin kimi mini yatırımcılar kendilerine 4-5 proje seçiyor ve ya kaybedersem o kadar da üzülmem diyecekleri rakamları bu seçtikleri projelere yatırıyorlar. Şahsen ben de 2 ayda bir, 3 ayda bir bu tip minimal yatırımlar yapıyorum. Ön satıştan sonra fırlarsa paraları katlamış oluyorlar bu mini yatırımcılar. Fırlamazsa da büyük bir riske girmemiş oluyorlar. Kaybettiklerinde çok üzülmeyecekleri bir rakamı kaybetmiş oluyorlar. O nedenle büyük rakamlarla büyük risklere girmek yerine bu tip küçük riskler alarak küçük rakamlarla yatırım yapmış olma fırsatı veriyor bu küçük rakamlarla satışı olan ön satış projeleri. Örneğin btc20 ve Pepe bu tip yatırımcılar için epey cazip projelerdi ve bayağı bir para kazandırdılar. Bu incelediğimiz tokenlarda bunlara dahil olabilir mi olamaz mı diyeceğiniz tokenlar arasında yer alıyor. Yani kısacası kenara koyayım, 3 kuruş 5 kuruş şuraya yatırayım, bekleyeyim, kaybedersem de çok üzülmem, çok umurumda olmaz diyeceğiniz rakamlarla bu projelere girmeyi düşünüyorsanız şu an için özellikle WSM Token ve BTC BSC'nin sayfalarını inceleyerek risklerinizi göz önünde bulundurarak bu tokenlara yatırım yapmayı belki düşünebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere bu hafta mutlaka incelenecek 3 farklı projeyi paylaşmış olduk. Bu videomuzda sizlerle bu hafta mutlaka incelemeniz gereken 3 farklı projeyi paylaşmış olduk. Bunlardan ikisi ön satış projeleriydi ve diğeri de Solana'ydı. Dediğimiz gibi Solana'nın yükselişini mutlaka takip etmekte fayda var ve ön satış süresinin dolmasına sadece 5 gün olan WSM Token'da mutlaka incelenmesi gereken bir topluluk projesi. Bitcoin'in bir klonu olan Bitcoin BSC ise diğer dikkat çeken ve ön satış sürecinde fırsat yakalayabileceğimiz üçüncü projemiz oldu. Cryptonews farkıyla kripto dünyasındaki tüm gelişmeleri ve son haberleri almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayın diyoruz ve sizlere veda ediyoruz. Bol kazançlı günler.